Puzzle yapmak ne güzel. Her parça bir sır çözülmeden. Al eline parçayı çekinmeden. Birlikte yapalım, zor hiç değilken.
Renkler birleşince dünya bambaşka. Gökyüzü deniz gibi mavi akasya. Parçalar yan yana, biz de yan yana. Bitince bak ne güzel anılar sana.
Puzzle'larla büyüyoruz her gün. Birleştikçe dünya dönüyor dön. Eğleniyoruz parça parça süren. Seviyoruz puzzle aşkı bitmeyen.
Kırmızı bir evdeyiz, bahçesi çiçekli. Bir parça bul az daha gayretli. Puzzle'ımız tamamlanınca ne keyifli. Haydi dostum devam et, hiç bekletme bizi.
Ah o parça nerede, belki de masanın altı. Aradıkça bulacağız, sabırlı kal balık altında. Birleştir puzzle'ı çöz bulmaca gibi. Ne güzelmiş bu hayatın rengi dili.
Puzzle'larla büyüyoruz her gün. Birleştikçe dünya dönüyor dön. Eğleniyoruz parça parça süren. Seviyoruz puzzle aşkı bitmeyen.
Puzzle'larla büyüyoruz her gün. Birleştikçe dünya dönüyor dön. Eğleniyoruz parça parça süren. Seviyoruz puzzle aşkı bitmeyen. Kırmızı bir evdeyiz, bahçesi çiçekli. Bir parça bul az daha gayretli.
Puzzle'ımız tamamlanınca ne keyifli. Haydi dostum devam et, hiç bekletme bizi. Ah o parça nerede, belki de masanın altı. Aradıkça bulacağız, sabırlı kal balık altında. Birleştir puzzle'ı çöz bulmaca gibi. Ne güzelmiş bu hayatın rengi dili.
Puzzle'larla büyüyoruz her gün. Birleştikçe dünya dönüyor dön. Eğleniyoruz parça parça süren. Seviyoruz puzzle aşkı bitmeyen.
Çocuklar kanalıma abone olup videoyu beğenebilir misiniz?